Yapıyor musunuz? Yapalım mı? Evet. yüz kırk T L alınan bir ürün yüzde kırk beş kar. Şimdi yüz kırkın yüzde kırk beşini. Şimdi yüzde kırk beş nasıl yazılır? Şöyle yazılır. yüz kırkta ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Ondan sonra kar dediği için yüz kırk da toplamam lazım. Bir sıfır buradan gider. Bir sıfır buradan gider. ikiye böl yedi. ikiye böl beş. kırk beşi beşe böl dokuz. dokuz kere yedi altmış üç. Bu nedir? Karı. E ilk durumu neydi? yüz kırktı. Artış miktarı değişim nedir? altmış üç. yüz kırk ile altmış üçü toplamam lazım kar dediği için üç, iki yüz üç. Cevap C seçeneği olur. Tebrik ediyorum Zehra. Böyle mi yaptın?
Evet hocam.
Tamam. Evet. İlerleyelim. Eksikleriniz neler? O sorulara, o soru konuların sorularına bakalım. Mesela geniş açı. Şimdi dik açı var. Şöyle bak, dimdik. Bu dik açı. E, dikten daha az olursa dar açı. Dikten daha büyük olursa ne olur? Geniş açı olur. Hangisi geniş açıdır? Evet. Şurası dik değil mi? Bakın bak şurası dik normalde. Ama şu aradaki olduğu için bu dar. Şurası normalde şöyle olsa dik. Ama arada kaldığı için dar. Şuna bakalım. Şurada bir diklik var sanki C'de ama burada e, ne var? Şu kısımda. Şu normalde şöyle gelmiş. Bak köşegen kırk beş ama şöyle olsaydı bakın. Tam köşeden gitseydi şurası da. Şurada kırk beş derece. kırk beş kırk beş daha dik olurdu. Ama doksanı biraz şu kısmıyla geçiyor. Onun için geniş açı diyoruz D seçeneğine. Tamam mıyız? Evet. Başka nerede eksiğiniz var? Söyleyin. Mesela yedinci soruya da bakabiliriz değil mi? Zaman hesaplamalı. yirmi üç onda uyuyan Kenan ertesi gün sabah sıfır altı otuz beş uyanmış. Ne kadar uyumuştur? Evet, uğraşın.
Evet, var mı yapacak? Evet İrem, nasıl yaptın?
He, öğretmenim, e, yirmi üçe bir, ek, e, bir ekledim. yirmi dört. E, o birin üstüne altı saydım. yedi saat oldu. otuz beşten on çıkardım. yirmi beş, yedi saat yirmi beş dakika.
Evet, şöyle yapalım o zaman. Şu altı saat otuz beş dakikayı da uyanmış. Aradaki kısmı aldın o zaman. Yani şöyle aslında yirmi üç ondan sıfır altı otuz beşi çıkarmak lazım. Şu yirmi üçün e, altmışını yani bir saatini buraya dakika olarak almam lazım. Ondan otuz beş çıkmadığı için. Şurası altmış oldu. altmıştan otuz beş çıkar. beş daha kırk, yirmi beş. Şurası da yirmi iki kaldı kalan. yirmi ikiden de altıyı çıkarırsın. Evet. Normalde ne yapmamız lazım? Evet. Aradaki farkı. Aslında burada şöyle de yapabiliriz. Ne kadar uyumuş diyor ya. yirmi dörde göre yapsak daha iyi olur. yirmi dörde göre yapalım o zaman. Burada ne var? yirmi dörde yani yirmi dört dediğimiz şey ne? sıfır sıfır. O zaman buraya ne lazım? E, e, altmış dakikadan onu çıkar. elli dakika orada var. sıfır altı otuz beş ile elli dakikayı toplayalım. otuz beş ile elliyi topla seksen beş. altmıştan çıkar yirmi beş dakika. Neden? altmıştaki bir saati de buna ekle. yedi saat yirmi beş dakika buluruz. Var mı anlamayan? Mantık bu şekilde.
Öğretmenim aslında ben de o, e, o şekilde çıkarmayla yapıyordum. Ama yazılıda öyle bir soru çıktı ve alakasız alakasız bir şekilde on beş saat çıktı.
Hı hı.
Benim size gösterdiğim, e, söylediğim şekilde yapınca e, e, yapınca mantıklı oldu.
Evet. Başka eksiğiniz var mı? Alan hesaplama mı? Alan hesaplama bakalım.
Hocam.
Evet.
Hocam.
Evet.
Alan hesaplama. Şey. Hocam üçgenler ve dörtgenler.
Evet bak yapalım bir- birer soru. Şimdi dörtgen verilmiş mesela burada. A B C D dörtgeni bir kare. Karenin içinde B E C. B E C yani şurası soruluyor. Şimdi doksandan otuz yediyi çıkarıyorsun. üç daha kırk, elli. elli üç burası. Şurası bir üçgen olduğu için ikisini topla yüz seksenden çıkar değil mi? yüz seksen ya. Ee, altmış yüz yapar. Şu elli üç ile kırk yedinin toplamı. yüz seksenden çıkarmam lazım. seksen bulayım. Neden? üçün toplamı yüz seksen yapsın diye. Var mı anlamayan? Geçeceğim.
Başka nerede eksiğimiz var bakalım.
Hocam şey söyleyeyim.
Evet söyle.
Bir doğruya üzerindeki veya dışındaki bir noktadan dikme çizer diyor da. Ben neydi unuttum.
Öğretmenim dikme ve paralel var ya, onları bakabilir miyiz?
Dik olan kısım bak şurada anlatayım sana. Dik. Mesela şuradaki diklik nedir mesela? Şu, bak şuradan çe- çekebilirsin bak. Bu dikme. Bak neden? Şunun tepesinden tabana doğru dik çektim. Dümdüz çektim. Bu dik. Paralel olması da nedir? Mesela şuna paralel, mesela şuna paralel çiziyorsun. Aynı doğrultuda olmalı bak. Paralel. Paralellik. Birbirine aynı doğrultuda olmaz. Şuradan da çektiğin zaman şuradaki açı değeriyle şuradaki açı değeri ne olur? Birbirine eşit olur. Dikme ve paralellikteki ilişki bu. Farklı soru tipi varsa bakabiliriz bir tane daha. Ondan sonra neler varsa. Evet. Karenin ve dikdörtgenin alanında ne yapıyoruz? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz. Farklı bir şey yapılmıyor. İki kenar çarpılır. Başka ne var bakalım. Şöyle bir. Evet Zehra Gül söyle. yüz on yedi.
Öğretmenim bundan sonra sosyale bakabilir miyiz?
Bakacağız. Evet. Şunlara bakalım eksiklerinize.
Hocam Türkçe'ye bakalım.
Bakarız.
Hocam uzunluk ölçme.
Şimdi mesela burada ne var? Bakıyorsun.
Öğretmenim Türkçe'ye bakalım lütfen.
Dik gördünüz mü? Burada bir dik, diklik var.
Hocam ne olur sosyal.
Mesela. Tamam mı? Diklik var. Ona göre yapıyorsun.
Hocam Türkçe.
Tamam mı? Dikliği yapıyorsun. Şimdi bakalım ne var başka?
Başka ne var bakalım. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, bunu bileceksin. Mesela işte burada açı ölçümlerinde hesaplaman gereken kısımlar var ya. Onları bileceksin. Var mı buralarda eksiğiniz? Uzunluk ölçmede. Metre, santimetre, milimetre. Onlar onar artar, onlar onar azalır. On- Yani on kat, kat olarak. İşte bakın mesela şu. Şurada mı eksik var mesela? Şu soruda kare. E karenin alanını nasıl buluyorsun? dokuz çarpı dokuz diyorsun. Şurada dokuz ya. dokuz çarpı dokuz seksen bir. Örneğin santimetre kare. Tabi alanı. Şimdi çevre ne olur? Dışındaki uzunluklar. dokuz kere dört otuz altı çevresi santim. E bunun otuz altı olması için şimdi şurada bir kısa, şurada da uzun kenar var. otuz altıyı ikiye bölersin on sekiz, on ikiden çıkarırsın altı olur. Cevap C seçeneği olur. Başka eksiğiniz var mı matematikte konu olarak? Söyleyin. Var mıdır? Dikdörtgen ve karenin alanını bu şekilde hesaplıyorsun. Kısa kenar, uzun kenar. Şunlar kolay galiba. Zaman ölçüleri. Yıl, ay, işte saat, dakika. Prizmalarda da en boy yükseklik ilişkisiyle hacim buluyorsun. Üç tane neyi var? Ayrıtı var. Evet İrem söyle.
Çünkü e,
Çünkü bilmiyordum da, bilmiyordum derken
Bilmiyordum.
Evet.
orada e, bile- bilemiyordum değil, bilmiyordum.
Bilme. Bil, bilme. Bilmekten gel.
Bilemiyordum olmadığı için bilmiyordum oluyor.
E, i'ye gelmiş. Evet. Cevap D olur.
öğretmenim,
Heh.
e, bilmiyor olmuyor çünkü E i'ye daralmış değil mi? Yani
Evet. Bilmekten bilmiyorum.
bilemiyordumdan değil değil mi?
Hayır. Bilmekten. E, i'ye bak yazdım burada. Ekranda görüyor musun yazdığımı? Görebiliyor musun? Yazdım.
Evet öğretmenim.
Değil mi?
Başka ne gelecek? Yazım kuralları geliyor mu? Kısa çizgi özelliği.
Hocam biz Türkçe sınavı oldu.
Evet, geldi mi?
Hocam gelmedi.
Hocam,
Evet.
Hocam yapım eki çekim eklerini yapabilir miyiz?
Yapalım.
hocam fene de çalışalım.
Efendim?
Hocam fene de çalışalım.
Öğretmenim lütfen fen de, fen de anlatın.
Evet, ses bilgisine baktık. Yapım eki, çekim eki ne? Bundan sonra mıydı sizde? Önce miydi?
Fene bakalım.
Yapım ekini soruyorum ben size.
Hocam sonraydı ya.
Göremedik yapım eki, çekim ekini. Noktalama. Ses bilgisi. Ha, şunlar. Şimdi mesela burada eee, ne diyor? Mesela ek alınca. Alt mesela şuradan sözcük. Mesela beşinci soruya bakabiliriz. Yapım eki, çekim eki dedi. Yapım eki deyince farklı bir anlam, çekim eki deyince farklı anlam olmaması. Mesela çocuklarınıza ağaçların, çalılıkların gazeteleri, yapım eki. Anlam değişmesi olmalı. Anahtar kelimemiz anlam değişmesi. Bu anlam değişmesine göre hangisi olur? Bakalım ne yazmışsınız?
Hocam e,
Maalesef Esila. A değil. Nasıl A diyorsunuz ki çocuklarınıza, larınıza?
Hocam şey olmuyor mu?
Ne?
Çocuk e, bildiğimiz çocuk, çocuklar, çocuklar,
Tamam. Çoğul farklı değil. Burada belli.
çocuklarını da başka birinin.
Hayır, sizin burada eksiğiniz var ama. Çalı var. Çalı. Çalılık. Ların içinden. C olması lılık ekiyle. Gazeteler. La, larler yapım eki. Şey ne derler? Yapım eki değil.
Çekim eki.
Çekim eki. Larler. Ağaçlar. Çocuklar. Ama burada dikkat etmen gereken çalılık. Bak çalı var. Çalı bir tane. Çalılık. Çalılık farklı bir anlamda. Evet, çalıdan türemiş. Ama çalılık olmuş. Grup olmuş. Anladınız mı? Onun için C olur. Farklı cevap verenler inşallah hatalarını görmüşlerdir.
Hocam,
Evet.
e, size bir soru sorabilir miyim yapım eki çekim eki ile alakalı?
Doğru.
E, bizim sınavımızda korkunun yapım eki çekim eki köküne ayırın demişti. O nasıl yapım eki çekim eki köküne falan ayrılacak?
Öğretmenim korkudan korku değil mi?
Korkuluk da olabilir mesela. Korkuluk. Korkmaktan korku. Bak. Korkmak bir eylem, değil mi? Korkmak işi. Korkmak. Ama korku, u ekleyerek korku olarak bir isme dönüşmüş. O farklı bir boyut olmuş. Mesela ikinci soruya bakalım. Altı çizili kelime ek alarak yeni bir anlam kazanmış. Bakın. Hangisi olur? Bakın. Belli aslında ama sizin görmenizi istiyorum.
Öğretmenim anlamı mı değişecek kelimenin?
Evet. Evet, hadi bakalım. üç, evet. Çünkü rahat var. Rahata lık eklenmiş. Lık lik ek eklenerek yeni bir anlam kazanmış. Rahat, evet rahat. Konforlu ama rahatlık. Rahatlık olmuş.
Hocam her zaman lıklık eki gelince mi çe- e, şey oluyor?
Genelde öyle, evet. Kitaplık bak. Kitap. Kitap okunan baskı, yani basılmış bir nesne ama kitaplık daha farklı bak. Kitapları koyduğun yer. Yeni bir anlam kazanmış.
Anladık mı? Yapım eki çekiminde dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar.
Anladık hocam.
Öğretmenim Türkçeden e, ki'nin yazımı ile ilgili soru çözebilir miyiz?
Türkçe yazılım mı var yani?
Öğretmenim yazılım yok da yani soru çözmek istedim sadece biraz.
Anladım. Bir de şu soruya bakalım. Bunu bitirelim artık. Yapım eki kısmını. Yapım eki almamıştır. Hangisi? Aslında belli. Evet Eymen.
Şey, hocam bence şey A.
Niye? Lık geldiği için mi? Yapım eki almamıştır diyor ama. Bak sıcak.
Olmamış işte hocam.
Lık. Almış yapım eki. Karanlık. Karadan geliyor.
Hocam cevap verir miyim?
Hocam B.
Sanatçı. Ama kötü.
Hocam cevap.
Hocam B.
Kötüde bir ek yok.
B.
Bu kök halinde. Onun için iki olur, değil mi? Anladın mı?
Evet hocam, cevap B olur. Anladık hocam.
Evet.